Herkese merhaba. Yumuşacık poğaçalar yaptım. Bu poğaça bayatlamıyor. Nefis bir hamuru var. Buzluktan çıktıktan sonra da tazeliğini koruyor. Ben hamuru iki eşit bezeye ayırıp yarısını zeytinli, yarısını salçalı yaptım. Sürülebilir çikolatayla da yapabilirsiniz. Çok lezzetli olacaktır. Nefis maceralarımı sunar. 2 su bardağı ılık süt, 1 paket instant maya ve 2 yemek kaşığı toz şekeri karıştırıp 2 yumurta akı, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz ve 6 su bardağı unu yoğurma kabına alalım. Güzelce yoğurup yumuşak kıvamlı hamur elde edelim. Üzerini kapatıp 2 saat mayalanmaya bırakalım. Dilerseniz hamuru akşamdan da mayalayabilirsiniz. Sabah kahvaltınızı hazırlayana kadar poğaçalarınız da pişecektir. Hamurumuz mayalandıktan sonra hafif yoğurarak havasını alalım. İki bezeye ayırıp tezgahın üzerine hamurun yapışmaması için hafif un serpip hamuru oval şekilde açalım. Ben hamurun yarısını zeytinli, diğer yarısını salçalı hazırladım. Zeytinleri robottan geçirerek sürdüm. Hazır zeytin ezmesi de kullanabilirsiniz. Hamurun üzerine robottan geçirdiğimiz zeytinleri yayarak hamurun uzun kenarından rulo yapalım. 2 santim genişliğinde keserek pişirme kağıdı serili tepsiye dizelim.
Salçalı poğaçalar için de hamuru açtıktan sonra salçayı hamurun üzerine sürelim. Uzun kenarından rulo yapıp 2 santim genişliğinde kesip tepsiye dizelim. Üzerleri için ayırdığımız 2 adet yumurta sarısına 1 yemek kaşığı yoğurt ekleyip karıştıralım. Yumurta fırçasıyla sürdükten sonra susam serpip 180 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim. Bu tarif tam ölçüdür. Mutlaka denemelisiniz. Tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.